Merhaba arkadaşlar, ben Soffio. Bugün sizlerle Ninja Legends oynayacağız. Efsane ninjaların olduğu yerdeyiz. Roblox'ta gördüğüm en güzel haritalardan birini yapmışlar. Evet, şu an elimizde gördüğünüz gibi büyülü bir sopa var. Sopayla kasıyoruz. 25k ninjutsu kastığımız zaman, her kastığımızda, hareket ettiğimizde ninjutsu geliyor. 25k kastığımız zaman gördüğünüz gibi satıp onu paraya çevirebiliyorsunuz, oyun parasına. Her sopayı sallayışımda da 180 ninjutsu geliyor şu an. Şu an güvenli bölgede kasıyorum. Çıktığım an öleceğim. Çıkmıyorum o yüzden. Şu an 107k oldu. Şuraya mesela tıkladığınız zaman görüyorsunuz yükseliyor. Şu alanın dışında eğer çıkarsanız sizi öldürme ihtimalleri var. Şu an nötrüm. Mesela burada karanlık öğrenen sonsuzluk avcısı var. Bak dışarıda PvP atıyorlar şu an. Metin 2 ve şey karışımı, Ultima karışımı bir oyun olmuş. Dışarıda PvP'ler dönüyor. Bakın birbirlerini kesiyorlar. O attı direkt. <laughs> Bunun yanına gitmek istemem şu an. Evet, biz kasmaya devam ediyoruz. Şu an 2K oldu ninjutsu'muz. Haritayı şimdi gezmeye çıkacağım. Göstereyim size de. Şu an zıplama yeteneğimi üçledim. Burada kılıçları alabiliyoruz. Bakın şuraya bakarsanız. Burada nötr. Buradan istediğiniz kılıcı alabiliyorsunuz. Şuraya tıklamanız yeterli oluyor. Eşyaları satın al kısmına tıklıyorsunuz. Evet, buradan da kılıçlar açılıyor gördüğünüz gibi. İlk bambuyla başlıyorsunuz. Bir ninjutsu veriyor. Elektro bambu var 2. Ultra 3. Crimson bambular buraya kadar devam ediyor. Sonra katana geliyor. Bildiğimiz klasik katana bu. Çok güzel görünüyor. Bambuların sonra bozukları gelmeye başlıyor. Tekrar katana. Gölge bıçak geliyor. 100 ninjutsu veriyor ve bizim elimizdeki şu an gölge çalışanı sopa şeklinde ve 200 ninjutsu veriyor. 132k paraya aldım onu. Buradan kemer seçebiliyoruz. Evet, artık biz siyah kuşağız. Buradan siyah kuşağı çektik. Ve artık ninjutsu barımız 50k'ya kadar yükselecek. Burada da rütbeler var. Biz çaylaz, grasshopper olabiliyoruz. İki katı ninjutsu veriyor. Ama 2M para istiyor. Bayağı bir kasmamız gerekiyor yani. Petlerimi de göstereyim size şöyle. Şu an elimde iki tane yeşil tavşan var. Birinci çıkan. Bunlar da 1000 ninjutsu'ya çıkıyor. 1000 çiğe çıkıyor. G'ye. G'leri de meditasyon yaparak ya da yerlerden toplayabiliyorsunuz. Şu an bir düello var. Ona da katılayım. Bir görün siz de. Düello haritasına direkt sizi atıyor. Harita çok güzel yapılmış. Şu an başlattı. 25.000 kullanıcısı var. Bayağı iyi. Zıplamaları kullandım. Bakalım düşman nerede? Düşman burada. Kaçmam lazım. Kaçıyorum şu an ondan. Yani hiçbir türlü savaşamam. Siz de çok güçlü. Burada bir takas teklifi geldi. İptal edelim onu. Hemen kaçalım kaçalım. Yoksa bizi öldürecekler.
Ya sizin görmeniz için girdim normalde. Şuradaki arkadaşla savaşalım mı? Hadi gidelim savaşalım. Büyük ihtimal bize tek atacak ama. Evet, geliyor üstümüze doğru, canı az. Ve tek attı gördüğünüz gibi. Bayağı güçlü çünkü. Bizde herhangi bir özellik falan açık değil şu an. Elindeki kılıca bakar mısınız? Çift taraflı. Düelle kaybettik ama bize 100 elmas verdi. Her düelle girdiğinizde 100 elmas için girebilirsiniz kasmak için. Alanların içinden geçtiğiniz zaman da çiğ puanı veriyor. Şu an mesela 30 aldım. Tekrar onun gibi bir yer bulursak mesela şurası. Aynen açıldı tekrar. Mesela buradan da çiğ kasabilirsiniz zıplayarak. Bakın şuradan bir 30 alalım mı? Alabileceksek iyi olur. Şu salak arkadaş niye durmadan bize <laughs> takas yolluyor? Hiçbir şeyimiz yok ki. Yerdeki paraları da toplayarak kasabiliyorsunuz. Oyun başında böyle yapın ama genelde ninjutsu ile kasmak daha mantıklı. Daha güvenilir oluyor. Bu gördüğünüz gri yolların hepsi safe alan, yani güvenli alan. Buradayken herhangi bir şey olmuyor. Burada da adalar var. Adalara geçiş yapabiliyorsunuz ustalık aldıktan sonra. Bayağı kasmanız gerekiyor. Mesela bu neymiş? 15.000 Q'ye şey veriyor. Gördüğünüz gibi buradan hızlı tuna tavşanı, gizemli Midnight Pegasus ve sonsuz Grey Lavtian veriyor ve en hızlısı burada hızlı tutma tavşanıymış. Mesela aç diyelim, açmayacak, evet. Buradan devam edebiliyoruz. Burada fırtına adası var. Burayı keşfedebiliyorsunuz. Buradan çıkalım, biz kasmaya devam edelim. Şu an 12K ninjutsu'muz oldu. Çekirge olarak çalışıyoruz. Ustalar sadece ninjaların en güçlülerini öğretecek diyor. Buradan geçmek için element ustası artı rütbe istiyor. Evet, burayı da göstereyim ben size. Bu adanın tepelerinde de, yani harita çok büyük olduğu için haritanın tepesine çıkabiliyorsunuz. Bakın burada kral var. Kral meditasyon yapıyor. Şu an hiçbir şekilde ona karışmıyorum. Silah çekti, beni öldürecek büyük ihtimal. Yani bir iki atış atarsa öldürür. Onunla kapışmak istemiyordum ama <laughs> beni öldürdü ve beni öldürdüğü zaman ruh alıyor. Yani siz de birini, ben de 8 kişiyi öldürdüm şu ana kadar. Buradan da 1K'ya gördüğünüz gibi size gösterdiğim petlerden alabiliyorsunuz. Size çıkan şuydu, yeşil tavşan. Ama dediğim gibi yani şeyden çok kasmak daha önemli. Soffio Gaming olarak burada bir ekip kurmayı düşünüyorum ileride.
Yani en iyi ninjalar bizden çıkar büyük ihtimal, Türk ninjalarından. Atalarımız çeri olsa da. Burada da boss var. Gördüğünüz gibi boss'un canı 2500. Buna her vurduğunuzda seçi gücü veriyor. Bakın göstereyim. Ödülünüz artıyor. Ama öldürmeniz lazım. Öldürmediğiniz sürece bir anlamı yok. 2500 kere daha vurmam gerekiyor. Bakın çok çok zor yani kesilmesi. Boss'un ben size önden de göstereyim. Çok güzel yapmışlar, bakar mısınız? Böyle 20 gem, çünkü gücüm yok. Şu an boss'a vuruyorum. Boss birazdan sinirlenip yere ayağıyla vuracak. Bak vurmaya başladı. Ve yeri zıplattı. Beni de uçurdu havaya, gördünüz mü? <clears throat> Boss'a vurmaya devam edeceğim. Sinirlensin biraz daha. 2250 vuruş daha atmam gerekiyor. Biraz vuralım bakalım. 1K ödül oldu mesela çiğ gücü. Onunla da pet alabiliriz tekrardan. Vurmaya devam edelim burada. Bir arkadaş daha geldi. Beraber vuruyoruz ki bayağı iyi vuruyor. Boss buraya kaçtı. Buradan vurmaya devam edeceğim. Arkadaş bayağı vuruyor. Patır kütür girdi vallahi. Kılıcı da güzel. Yani bizden daha iyi bir kılıcı var. Biz de yardım edelim ona. 2000 canı kaldı. 500'ünü aldık. Hızlı bir şekilde inmeye başladı. Şu an ben baldırına doğru vuruyorum. Kaçamazsın bizden boss. Gel buraya robot. 2000'e kadar indirdik canını. Hadi bakalım, daha çok var ama yolumuz. Şu boss'u kesersek büyük ihtimal çok iyi bir güçlendirmemiz olacak. Yani sağlam pet alabiliriz. Bunları da satalım dolmuşken ama sattığımız için bizi yere atıyor. Bu arada kastıktan sonra eğer sata basarsanız direkt sizi yere atıyor. Benim tekrar boss'u bulmam gerekiyor. Boss ne tarafta kaldı? Burada meditasyon adası var. Şu meditasyonda kimse olmasa çok iyi olurdu bizim için. Ya biraz kasardık. Hem meditasyonu da gösterdim size. Boss'u gördünüz. Evet şu an bakın. Kral ben oldum ve kasıyorum şu an. Şuraya saklanalım. Çünkü biri görürse bizi öldürür. Büyük ihtimal. 12 çiğ almaya başladık. Evet gördüğünüz gibi buradan da böyle çiğ kasabiliyorsunuz. Biraz meditasyonla kasalım. En azından çiği 1K yapabilirsek bir pet bedavaya gelmiş olur. <clears throat> Bu oyunda çiğ kasması biraz zor. Ya boss'u kesmeniz lazım. Tek bölgede. Ama en mantıklısı boss'u kesmek görünüyor. Burada bağdaş kurduk ama Bayağı zorluyor yani. Ölseniz de üzerinizdeki parayla çiğ ya da ninjutsular gitmiyor. Şu an kasıyorum kimseye çaktırmadan. Umarım biri gelmez. 500 oldu. Saatte ortalama saniyede 11 ile 15 arası geliyor çiğ. Çiğ gücü bakalım. Bu adada yalnız sadece bir kişi kral olabiliyor. Geçen sefer de görmüşsünüz, biri geldi galiba. Işığını gördüm. Saklanmaya devam ediyorum ki kimse fark etmesin beni. Fark ederlerse yandık. Adadan indiğim için krallıktan çıktım. Şöyle kasmaya devam edelim şuradaki köşede. 880 <clears throat> İK yaparsak çok iyi olur. Masum'a gösterdiğim mor kısım ruh, 8 kişiyi öldürdüğüm dediğim. Bu da eksiye düştü kılıç gücü. Ama kılıçların bayağı bir ilerlemesi var yani. Hem çiğ kasıp hem şey kasabiliyoruz burada. Bir yandan da ninjutsu kasayım. Elimdeki sihirli sopayı sallamam yeterli oluyor şu an. Hazır tepede kral, tek kral bizken. Eğer tepede öldürülürseniz yeni kral tabi başkası oluyor. Kas Soffio kas. 12K kastık bile şimdiden. 3K çiğ yapacağım büyük ihtimal. İkinci bölümde zaten görürsünüz. Bakalım yeni silah alabiliyor muyuz? 200K gold'umuz var. 50K daha gelecek. Buna hayır diyelim. Bir sonraki düelloya katılır. Birinci bölümü bitiririz. Bakar mısınız, benim şu an 25.000 ninjutsu'm var. Bazılarının milyarda yani 35 milyarda falan. Master, Dragon, Shadow, Immortal olanlar var. Ben de rookie'yim şu an. Daha deneyim atlamadığım için.
Kasmaya devam ediyoruz. 2K'ya yakın da G'miz oldu. Bu çok iyi oldu bizim için. Biri geldi, kaçmam lazım. Kaç, öleceğiz yoksa. Hemen kaçıyorum oradan, biri geldi çünkü. İyi, güzel kastık oradan. Şimdi normal kasmaya devam edelim. Şunları da alalım. Az veriyor ama olsun. Çok da iyidir. 36K yaptık. 1900'e kadar inmiş canı. Bayağı iyi. Öldürürlerse 2K yakın G alacağız. Çok iyi olur bizim için bu. Şimdi sata tıklayabiliyoruz ve dükkan açılıyor. Dükkana tıklayalım. Burada gölge alabiliyoruz artık. Bizde ultra personel vardı. Gölge çalışan alacağım şimdi. Evet, elimizde şu an. Siyah, görüyor musunuz? Ne kadar güzel görünüyor. Animasyonu da çok güzel. Buradan da sat diyelim. Ninjutsu'muzu satalım. Daha hızlı kasmaya başladık şu an. Şu köşede durduğunuz zaman da otomatikman parayı size veriyor. Görüyor musunuz? 180k oldu. Bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, ben kasmaya devam edeceğim. Part 1'i burada bitiriyorum. Part 2'de görüşmek üzere. En iyi ninja klanını kuracağız. Merak etmeyin. En iyi ninja olmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.